Evet arkadaşlar, burada beş bardak var. Bardakları düşürmeden kağıtları çekmeye çalışacağım. Hop, bir de bir. Evet. Şimdi dikkatlice ikinciyi çekiyorum. Çok güzel, onu da başardım. Sıra üçüncü kağıtta, dikkatlice çekiyorum. Aa, olmadı. Yapamadın. Seni beceriksiz Hulk. Nedir bunlar?
Bunlar stres boruları.
Ne yapacağız?
Çok iyi ses çıkarırlar. Sen de taklit et.
Tamam, hadi bakalım. Wow, çok iyiydi be.
Şimdi aynı sesi çıkarmayı sen dene. Oo, başardın, tebrikler. İşte bu da küçüğü.
Gördüm evet. Hmm, sanırım bunu da yapabilirim.
Bravo.
Alkışlar benim için. Sıradaki. Onu da yapacağım.
Bravo. Sıra kırmızıda.
Onu da yapacağım. Bak şimdi beni iyi izle. Gördün mü?
Mükemmel. Beşte beş. Sıra en sonuncuda.
Çok güzel. Bunu da yaparım.
Bravo.
Gördün mü canavar? Bu da yeni yeteneğim.
Ha.
Bu ikisi boş. Bu dolu.
Tamam, yeşil dolu.
Değiştiriyorum. Hangisi dolu?
Tabii ki yeşil.
Al da test et.
Tamam, bakıyorum. E, bu boş.
Çünkü bu doluydu.
Enteresan. Demek ki sarı doluymuş.
<laughs> Evet, şimdi iyi izle. Tekrar soracağım. Şimdi hangisi dolu?
Bu sefer sarı.
Bak bakalım.
Bakıyorum. Aa, bu da boş.
Pembe doluydu. Ee,
Yok artık. Tamam da nasıl oluyor bu iş?
çünkü sadece kolumdaki dolu. Diğer üçü boş. E, Bunu da sadece izleyiciler görüyor. Sen göremedin.
Hileci seni.
<laughs> Dur lan, tamam, şaka yaptım.
Gel. Şaka. İyi şaka. Gerçekten ben de bilemedim. Hazır mısınız? O zaman başlıyorum.
Oo.
Aferin be.
O şimdi bende. Hop, uy, ben...
Şimdi ödül kısmına geçiyorum. Şu bir, şu iki, bu da sonuncu. Bunlar da benim kazandıklarım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Deadpool bu ne?
Gördüğün gibi bomboş bir defter.
Hmm, evet, boş bir defter. Ama ne yapacaksın?
Hokus pokus.
Hokus pokus mu?
Evet.
Ne olabilir ki? Aa, ciddi olamazsın. Ne oldu bu sayfalara böyle? Gerçekten anlamadım.
Hokus pokus.
Ya sen büyücü müsün? Hala hokus pokus. Aman Allah'ım. Rengarenk oldu. Ne oldu buna Deadpool? Yoksa sen büyücü müsün?
Nasıl yaptın onu? Bak timsah geziyor.
Ay timsah mı? Al Spider, dokun ve tahmin et.
Eee Armut.
Aferin, bildin. Deadpool dokun ve tahmin et.
Uzun ve sert bir şey. Ne olabilir? Havuç.
Aferin, bildin. Spiderman dokun ve tahmin et.
Hele de bakalım neymiş.
Ne?
Evet, bildin. Deadpool dokun ve tahmin et.
Uy, bilemezsem dayak yiyeceğim. Neymiş neymiş? Armut.
Wow, sen de bildin.
Yes, bildim.
Aferin, dayaktan kurtuldun.
Başla Spider.
Koydum.
Şşş. Aha, ben de koymuşum. Hulk, en üstte kimin eli var?
Spiderman.
<laughs> Aa, vallahi bilemedin. Koca oğlan, iğne mi iplik mi?
İğne diyorum.
<laughs> Oy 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 oy, yapmayın yapmayın, tamam tamam yeter.
Sihir sobası ve kırmızı. Şimdi beni iyi izleyin. Bu hangi renk?
Hangi renk olacak? Mükemmel bir kırmızı.
Doğru cevap.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Kırmızı yerleştirdik. Alttan yavaşça çekiyorsun. Aa, sarıya dönüştü. Ne yaptın sen?
Sihirli güçlerim var benim.
Sihirli güçler mi? Nasıl oluyor ya? Bu kırmızı değil miydi?
Red, blue, yellow.
Deadpool at zarı, hangi rakam gelirse ödülü senindir. üç geldi. Bakıyorum üç numarada güzel bir Haribo kazandın.
Oy, en sevdiğim.
Şimdi Spiderman at dostum.
Dört. Yes.
Sen de Lay's kazandın.
Yeah. Çok güzel.
Şimdi sıra bende. İyi bakın. Oley. beş geldi. Ödülüm harika. En güzelini ben aldım. Deadpool başla. Açalım gözünü.
Uy, bir doğru iki yanlış.
Şimdi sen de Spider. Oley! Açıyorum gözünü.
Spider haydi at bakalım.
Olmadı ya.
Spider turuncuyu at bakalım.
Oley!
Spider yeşili at bakalım.
Oyunun birincisi sensin.
Ye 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 ye.
Bir, iki, üç, dört ve Spider-Man şekerine kavuştu.
Şeker kazandım.
Bir, iki, üç, dört. Deadpool da aldı şekerini.
Sağ ol kardeş.
Bir, iki, üç, dört. Evet, ben de başardım. Ver bakalım şu şekeri. Sağ ol.
Okay, good job. Yeah, great. Okay, let's shoot. Keep shooting. Wow, so beautiful.
Sihir sobası ve kırmızı. Şimdi beni iyi izleyin. Bu hangi renk?
Hangi renk olacak? Mükemmel bir kırmızı.
Doğru cevap.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Kırmızı yerleştirdik. Alttan yavaşça çekiyorsun. Ah, sarıya dönüştü. Ne yaptın sen?
Sihirli güçlerim var benim.
Sihirli güçler mi? Nasıl oluyor ya? Bu kırmızı değil miydi? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi?
Ee, bu.
Al.
Oley! Ver lo. Lo versene. Ayda yılda bir düzgün bir şey kazandım. Ver şunu. Oy.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi?
Bak.
Cips kazandın.
Ne o?
Al. Al. Aç ağzını. Al bakalım.
Aa.
La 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 la. Çok güzel. Hangimizin villası daha güzel?
Ben üçü.
Hayır benimki.
Hayır ben üçü.
Hmm.
Hmm.
Ben geldim. Sizce böyle nasılım?
Oy. Vallahi çok korkunç. Spider. Kaçıyoruz kaç.
Bıraktım.
Evet, bıraktın. Şimdi tekrar tutmanı istiyorum. Tut bu taraftan.
Tuttum.
Tuttuysan başlayalım. Evet Spider-Man. Şimdi senden güçlü bir hokus pokus istiyorum.
Okus pokus.
Hop, bırak. Oo, mükemmel.
Wow. Nasıl yaptın lan?
Hayır, ben değil, sen yaptın dostum. Şimdi eski haline getirelim.
Wow.
Oo, gördün mü?
Evet.
Sağ ol dostum. Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Deadpool?
Bu.
Al, Lay's kazandın.
Oley! Leş kazandım.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Spider?
Ee, bu.
Al, bir sürü çikolata kazandın.
Yeah, bir sürü çikolata kazandım.
Hediyelerimiz Spider-Man ve yumurta. Ve bunları kazanmak için ne yapıyoruz? Üfleyerek topları bardağa atıyorsunuz. Örümcek adam başla.
Tamam.
İkide iki. Üçte üç. Dörtte dört.
Oo.
Beşte beş. Altıda altı. Ne kazandın?
Oo. Spider!
Başla Deadpool. Üfle bakalım. Birde bir. İkide iki. Üçte üç. Dörtte dört. Beşte beş. Altıda altı. Tebrikler, sen de yumurta kazandın.
Yes! Yumurta kazandım.
Çok güzel. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Spider-Man, arkandaki hangi renk?
Yeşil.
Arkandaki hangi renk?
Mavi.
Spider-Man, arkandaki hangi renk?
Yeşil.
Aferin, bildin.
Yes.
Arkandaki hangi renk?
Sarı.
Aferin, bildin. Arkandaki hangi renk?
Mavi.